Siyasi partilerimizin çok değerli il başkanları, il eş başkanları, yine siyasi partilerimizin ilçe başkanları, ilçe eş başkanları, emek ve meslek örgütlerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin, inanç örgütlerimizin çok değerli üye ve yöneticileri. Nerede bir adaletsizlik varsa hep yanımızda duran sevgili Demokrat Avukatlar Grubu, sizleri Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Merhabalar. Dostlar, öncelikle şunun bilinmesini istiyoruz. Bugün Türkiye'de 81 ilde DİSK, KESK, TMMOB ve TTB olarak örgütlü olduğumuz bütün iş yerlerinde, alanlarda, sokaklarda, kentlerin en büyük meydanlarında üretimden gelen gücümüzü göstererek siyasal iktidarı uyarıyoruz ve uyarmaya da devam edeceğiz. Değerli dostlar, 19 Mart tarihi Türkiye'de siyasal iktidarın yaptığı bir darbedir. Biz bunu darbe olarak isimlendiriyoruz. Elbette bu darbe sadece Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir darbe değildir. Bu darbe bu ülkenin ekonomisine, bu ülkenin hukukuna, adaletine, bu darbe sendikalarımızın örgütlenme özgürlüğüne, bu darbe üniversitelerimizde özerk, demokratik, bilimsel eğitim talep isteyen öğrencilerimize yapılan bir darbe olduğunu öncelikle ifade etmek isterim. Ve dönüp bize şunu söylüyorlar. Bize yasal, size yasak. Tanımıyoruz. Bize mübah, size haram. Bunu da tanımıyoruz. Bize izin, size kısıtlama. Bunu da tanımıyoruz. Bize serbest, size kısıtlı diyorlar. Bunu da tanımıyoruz. Bize özgürlük, size esaret diyorlar. Değerli dostlar, bunların hiçbirini tanımıyoruz. Bakın, ülkenin İçişleri Bakanı demokratik haklarını arayan, adalet talep eden, hukuk talep eden, iradesine sahip çıkan yüz binleri uyarıyor ve tehdit ediyor. Şu ana kadar 1876 yurttaşımızın gözaltına alındığı ve 460 kadar arkadaşımızın adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı, gene 260 arkadaşımızın da tutuklandığını ifade ediyor. Bu alanda Adana'da hak arayan, adalet arayan, demokrasi talep eden, iradesine sahip çıkan arkadaşlarımızın da tutuklu olduğunu burada belirtmek isteriz. Eser Çapar neden tutuklu? KESK üyeleri, Cumhuriyet Halk Partili gençler neden tutuklu? Burada sormak istiyoruz sevgili yoldaşlarım. Bu arkadaşlarımız AKP iktidarının, MHP iktidarının bize dayattığı antidemokratik uygulamalara karşı çıktıkları için bugün arkadaşlarımız tutuklu. O arkadaşlarımız bu alanda bulunan hepimizin onuru olduğunu burada o arkadaşlarımıza selam ve dayanışma duygularımızı gönderdiğimizi ifade etmek isterim.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Dostlar,
Tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
31 Mart yerel seçimlerini hepiniz hatırlıyoruz. Henüz üzerinde bir yıl geçmedi. Hatırlayın. 31 Mart'ın bir sonraki günü, yani 1 Nisan günü Van halkının seçilmiş belediye başkanı olan Sayın Abdullah Zeydan'a öncelikle mazbatası verilmek istenmedi. Van'da Van halkı, Türkiye'de bütün halklar direnerek Abdullah Zeydan'ın mazbatasını almasını sağladı. Ve sonrasında 6 üye olmak üzere toplam 13 belediyemize kayyum atandı. Soruyoruz burada. Ekrem İmamoğlu 16 milyon nüfuslu bir şehrin seçilmiş meşru belediye başkanıdır. Yerine kayyum atamanız sonucu değiştirmez. 3 defa, 4 defa Sayın İmamoğlu İstanbul'da AKP ve MHP iktidar bloğunun ranta ve talana dayalı belediyecilik anlayışını sandığa gömmüştür. Bundan sonra da aynı şekilde sonuçlarla karşı karşıya olacağımızın özellikle bilinmesini istiyoruz. Değerli dostlar, yani bu ülkede biraz önce ifade ettim, seçme seçilme hakkımıza 19 Mart'ta bir darbe gerçekleştirildi. İrademize karşı bir darbe gerçekleştirildi. Ülke ekonomisine bir darbe gerçekleştirildi. Burada bugün bulunan emek ve meslek örgütleri, demokratik kitle örgütleri, emekli arkadaşlarımız ve birey olarak bulunan bütün yurttaşlarımız 19 Mart'ta her birimizin cebinde bulunan paranın %25'i Bu ekonomik darbeyle de aynı zamanda çalındığını ifade etmek isterim. Yine bu ülkenin geleceği olan ve hepimizin teminatı olan özellikle demokrasi talep eden üniversite gençleri tutuklu. Şu an üniversitelerde bilim değil tomalar gaz sıkıyor. Akademideki birçok arkadaşımız gözaltına alınıyor. Bunlardan biri de Eğitim Sen'e yöneldi. Burada Sayın Gürlek'e bir kez de ben de gür sesimle seslenmek istiyorum. Sayın Gürlek, Eğitim Sen kamusal, bilimsel, parasız, laik, ana dilde eğitim hakkını talep eder. Eğitim Sen aynı zamanda bir barış örgütüdür, aynı zamanda bir demokrasi örgütüdür. Aynı zamanda üyesinin var olan özlük, ekonomik, demokratik, siyasal, sosyal haklarını savunur ve aynı zamanda her kademedeki öğrencinin eğitim hakkına sahip çıkar. Dolayısıyla gücün Eğitim Sen'in bileğini bükmeye yetmez. Sen Cumhuriyet Başsavcısı olabilirsin, eyvallah. Ama bizim bildiğimiz Cumhuriyet Başsavcısının bir siyasi kimliği de olabilir, ona da eyvallah. Ama AKP ve MHP'nin kimliğiyle sen bu ülkede Cumhuriyet Başsavcısı olamazsın. Ancak olsan olsan AKP'nin, MHP'nin tetikçisi olursun. Bugün de İmamoğlu ve birçok belediye başkanımız bunun için tutuklu olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli dostlar, bizler yani KESK, yani TMMOB, yani TTB, yani DİSK bu ülkenin gerçekten hem toplumsal karşılığı olan hem de saygınlığı olan örgütlerdir. Bunlar bu hukuksuzluğu sürdürdükçe bizler elbette Türkiye'de 81 ilde kent meydanlarında emek ve demokrasi güçleriyle adalete, hukuka, demokrasiye sahip çıkmaya devam edeceğiz. Burada bir kez daha uyarıyoruz. İrademizde elinizi çekin. İrademizde elinizi çekin. Sandıklarda 31 Mart yerel seçimlerinde bu halk sağlı sollu kroşelerle sizleri sandığa gömmüştür. Bu halkın iradesine saygı duymanın ötesinde bu bir seçenek size bırakmamıştır. Sandıkta alamadığınızı antidemokratik uygulamalarla almaya kalkışıyorsunuz. Bu tutumunuzu, bu davranışınızı bu alanda alkışlarla, ıslıklarla, zılgıtlarla protesto ediyoruz arkadaşlar.
Ve tekrardan burada bulunan siyasi partilerimizin temsilcilerini, baromuzu, Baromuz Demokrat Avukat grubunu, çünkü biliyoruz seçimlerde Adana Barosu başkalarının eline geçti olmadık yöntemlerle. Bir sonraki dönem arkadaşlarımızın da tekrardan baroyu alacaklarına olan inancımla hepinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına tekrardan saygı ve sevgiyle selamlıyorum, teşekkür ediyorum.